Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hırsız olarak bankayı, bakkalı soyduk. Şu an bankayı soyduk ama önümüzdeki benim araba. Şimdi arkadaşlar biz bankayı ve arabayı soyduk. Şimdi benim eve giriyoruz. Birazcık uzanayım arkadaşlar. Çok yoruldum. Bankacı olmak çok kötü. Ama ne yapalım yani, hiç paramız yok. Beni al. Giremedim ben. Garajı kapattın. Ha, aç. Açtın, tamam, girdim. O senin garajda ne güzelmiş he. Arkadaşlar şimdi de dans edeceğim.
Bazı evlerden daha büyük değil mi?
Ben dans ediyorum. Ya ben banka kartını unuttum. İşimiz kolaylaşır. Bunları yerine koyayım şuraya. Hoppa. Bende banka kartı var. Tak diye gireriz. Abi beni orada arkadaşı yapmamışsın.
Tamam be. Sen hala videodasın değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu da abim.
Sabit dur. <laughs> Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Arkadaşlar <laughs> abim beni yanlışlıkla şey yaptı. Anam. Ne oldu be?
Evine ışınlan.
<gasps> Evimi yanlışlıkla yok ediyordum. Aç lan beni. Ya, ne?
O da arkadaş.
Yap. Ben de İngilizce yazdı. Arkadaşlar şimdi elimi yüzümü yıkayayım, korkuyorum biraz.
Övgü hırsızlık yaptığımız kişi geldi.
Para mı o dağıttı sana? Bende de kredi kartı kaldı. Ben bu kızı hiç sevmedim. Suratına bakar mısınız arkadaşlar?
Tamam Övgü içeri kaykay al, kaykay al.
Niye?
İçeri hızlıca gireceğiz. Koş.
Kız da giriyor. Reset at. Ver ben yapayım. Ah bak oyundan çıktı galiba. Ana. Reset. Reset. Ana. Ben de kız burada. Şu an hala. Lan ben sende niye öyleyim? Lan ora gizli yer mi?
Yo.
Ben sende niye böyle kaldım? Sen de bende böyle kaldın. Abi seni kovalıyorum, gözüküyor muyum?
Televizyonum şekil. Arabalarım da şekil.
Oha! Bineceğim ben de. Oha no.
Televizyonum büyük.
Ay ben de yıkanacağım da arkadaşlar. Bakmayın. Hı. Arkadaşlar az önce bir yanlışlık oldu.
O da arkadaşı.
Biz de hırsız olmak yerine...
O da arkadaşı.
Ay doğru. Bak burada dur yoksa... Aslında ben öyle yapmıyorum. Ben direkt o da arkadaşı yapabiliyorum. Hadi şimdi arkadaşlar.
Kölem seni. <laughs>
Kimse gelmez ki.
Mesaj yaz.
Ben saçımı...
Aa, ben şoför olayım. Kapıya takma ata.
Bu saç güzelmiş. Ama şu saçı çok seviyorum. Ama restoranıma uyacak bir saç olmalı. Mesela bu hiç uymuyor. Ay bir de kel oldum. Ay hiç çok da kötü. Ay şu saç güzelmiş. Oo, bu bayağı iyi. Bu da tatlı. Bu güzel. Şu garip.
Ne?
Ay şu güzeldi. Yok. Bunu da sevmem ben. Şu saçı bir deneyeyim.
Bu ne?
Yüzlü bir de. He, çok komik.
Ama ben bence bu saçı veya bu saçı alayım.
Hot dogcu açacağım.
Bu saç güzel.
Ben hot dogcu açtım.
Ya
Lan.
şu saç güzel. Aynen.
Merhaba.
Güzel bu saç. Anam ne oldu arkadaşlar?
Çık o yüzden işte.
Bunu kilitledim böyle kal.
Tıt.
Nasıl silelim arkadaşlar?
Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar neyse, başka bir videoma hepiniz görüşürüz. Bay bay.